Yasaklanması olayı e, normalde kadın kadın bedeni üzerinde tahakküm kurmanın sonuçlarından biridir. Zaten yıllardır hükümet politikaları kadın bedenini kontrol altına almaya, kadın yaşamını kontrol altına almaya yönelik girişimlerle devam ediyor. Bu sezaryen yasağı da bunlardan biri. Aslında biz sağlık camiası olarak, sağlıkçılar olarak normalde vajinal doğumu destekleyen bir yerdeyiz. Çünkü biliyorsunuz iki türlü doğum var. Sezaryen doğum ve vajinal doğum. Ve kadınların vajinal doğum için desteklenmesi gerektiğinin de farkındayız. Hatta o, o, o kısımda duruyoruz. Yani vajinal doğum aslında ekolojik duruma, dünya şey doğal yaşama en uygun doğum yöntemidir. Ama buna karar verecek olan kişi kadının kendisi ve onu takip eden hekimin veya ebenin kendisidir. Onun kadının bedeni üzerinde yasaklanması, direkt yasak hale getirilmesi yöntem yanlışlığıdır. Yani ortada yanlış bir yöntem var. Ona karar verecek kişiler yasalar veya hükümet veya bakanlık değildir. Ona karar verecek kişi kadının kendisi ve onu takip eden hekimi ve ebesidir. Şöyle şimdi zaten bir kadın doğum hamilelik süresince, dokuz aylık gebelik süresince çeşitli kontrollerden geçiyor. Ayda en az bir kere olmak üzere kadın doğum doktorunun yanına gidiyor veya işte bulunduğu yerdeki varsa ebe, ebe ile birlikte bu kontrolleri gerçekleştiriyor. Bu kontrol sırasında zaten hamileliğin beşinci altıncı ayından itibaren aslında doğumun nasıl olacağı yavaş yavaş tıbbi açıdan belli oluyor, kendini gösteriyor. E, zamanla e, bu da net bir şekilde ortaya çıkıyor. E, zaten e, dediğim gibi vajinal doğumu destekleyen yerdeyiz. Biz o gebelik süresi boyunca bizim kadın doğum doktorlarımız da, ebelerimiz de kadının vajinal doğum yapması yönünde bir teşvik edici pozisyonda durmaları gerekiyor aslında. Ama direkt sezeryanın yasaklanması, direkt kadın bedeni üzerinde söz hakkı olması hem onu takip eden doktoru ve ebeyi zora sokacak bir karardır. Hem de kadının kendini, kendi bedeni hakkında karar verememe duygusundan kaynaklı kadını aslında zor duruma sokacak bir karardır.